Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni tariflerle yine sizlerleyiz. Kolay ve lezzetli tariflerle sizlerleyiz. Bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Tarifimize başlarken bir tane soğanımızı rendeden geçiriyoruz. Soğanımızı rendeledikten sonra suyunu iyice sıkıyoruz. Soğandan çıkan su. Yarım kilo kıymamızı tepsimize aldık. Bir çorba kaşığı biber salçası alıyoruz tabağımıza. Ve bir çorba kaşığı domates salçası. Domates salçamızı kendimiz hazırladığımız için biber salçasını da kendimiz hazırlıyoruz. Ve yağ koyduğumuz için böyle yağlı oluyor. Sesimden dolayı da sizlerden özür diliyorum. Grip olmuştum. Yeni yeni atlatıyorum. O yüzden sesim biraz kötü gelmiş olabilir. Evet. Soğanımızı da ilave ettik. Baharatlarımız ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı galeta unumuzu ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. İç harcımızı ne kadar güzel yoğurursak o kadar yemeğimiz, köftemiz güzel olur. Yeterince yoğurduk. Şimdi bunu başka bir tabağa alıp üzerini kapatıp dolaba koyacağız. Vaktiniz varsa bir saat, vaktiniz yoksa bir yarım saat bekletirseniz iyi olur. Ne kadar dolapta beklerse o kadar da güzelleşiyor. Patates ve patlıcanlarımızı yıkadık. Şimdi patateslerimizi soymaya başladık. Patatesler maalesef ki içlerinden böyle bozuk da çıkabiliyor. Patateslerimizi soyduk ve şu şekilde bir aparatla doğruyoruz.
Patlıcanlarımızı da şöyle alacalı soyuyoruz. Patlıcanlarımızı soyduk ve şu şekilde doğruyoruz. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Patlıcanları doğradık. Tavamıza bir miktar sıvı yağ aldık. Ocağı da yaktık. Patatesleri geniş bir tabağa aldık ve çok az bir yağladık. Pardon, tuzladık. Bu arada yağımız da ısındı. Patatesleri tek tek tavamıza koyuyoruz. Patatesleri arkalı önlü çevirerek kızartıyoruz. Patatesler piştikçe çıkarıyoruz. Şöyle borcam tabağımıza alıyoruz. Patateslerimiz kızardıktan sonra patlıcanlarımızı şimdi de aynı şekilde kızartıyoruz. Patlıcanları bir miktar da tuzladım. Damak tadınıza göre tuzunu ekleyebilirsiniz. Patlıcanlar kızardıkça şöyle patatesleri aldığımız borcamımıza alıyoruz. Her patatesin üzerine bir tane patlıcan gelecek şekilde koy, yerleştiriyoruz.
Köftelerimizi hazırlıyoruz. Şu şekilde. Köfte harcımız dolapta bekledi ve çıkardık. Şimdi köftelerimize şekil veriyoruz. Köftelerimizi hazırladık ve köftelerimizi patates ve patlıcan gibi kızartacağız yağda. Tek tek köftelerimizi tavamıza alıyoruz. Alt, arkalı önlü kızartıyoruz, pişiriyoruz. Kızarmaya başladı köftelerimiz. Tek tek pişiyorlar. Piştikçe tavamızdan alacağız tabii ki. Ve köfteleri de diğerleri üzerine tek tek yerleştiriyoruz. Köftelerin tamamını bitirdik. Üzerine domates koyuyoruz. Domatesler, ben küçük domates kullanıyorum. Ortadan ikiye bölüp üzerine yerleştiriyorum ama büyük domatesler olmaz mı? Olur. Ondan da yuvarlak yuvarlak kesip üzerine koyabiliriz. Bu şekilde hepsinin üzerine birer parça domates koyuyoruz. Domateslerimizi kaldırıp altına şöyle küçük biber parçacıkları da koyabiliriz. O da güzel bir tat verir. Bir tatlı kaşığı salçam, domates salçamızı tabağımıza aldık. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı ve sıvı yağ da olabilir. Ve salçamızı birlikte, tuzumuz da var, karıştırıyoruz iyice. Salçamız ezilsin diye. Bir su bardağı da su ekliyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumuzu döküyoruz. Bu arada da fırınımızı iki yüz derece alt üst ayara ayarlıyoruz. Sosumuzdan kaşık kaşık üzerlerinden ekliyoruz.
Üzerlerine gezdirdikten sonra kalan suyumuzu da içerisine döküyoruz ve önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok nefis oldu. Hele o kokusunu size gönderebilsem. Çok harika oldu. Şöyle görmenizi istiyorum. Her tarafı eşit pişti. Sevgili dostlar, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ kalın, sağlıklı kalın ama her daim bizimle kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın.